Plastik seralar, Türkiye'nin yeni tarım haritasını çizen devrim. Son yirmi yılda Türkiye'nin tarım haritasında göz kamaştıran bir değişim yaşandı: plastik seralar. iki bin on birden iki bin yirmi üçe kadar uzanan bu kısa zaman diliminde, plastik sera alanları tam yüzde yetmiş altı virgül altı oranında büyüyerek beş yüz yirmi iki bin üç yüz doksan iki dönüme ulaştı. Bu, Türk tarım tarihinin en hızlı dönüşümlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Domatesin ve muzun sürüklediği büyüme. Kışın ortasında sofralarımıza gelen mis gibi taze domateslerin hikayesi, plastik seralarda yazılıyor. iki bin yirmi üç itibarıyla plastik sera alanlarının yaklaşık yüzde kırkı domates üretimine ayrılmış durumda, ancak sadece domates değil, muz da bu yükselişte önemli bir rol oynuyor. Evet, yanlış duymadınız. Artık Türkiye'de de muz yetiştiriliyor ve üstelik de plastik seralarda. Eskiden ithalata bağımlı olduğumuz muz, bugün seralarımızın yüzde on yedi virgül yedisinde yetişiyor. Antalya ve Mersin, seracılığın kalbi. Plastik sera devriminin coğrafi liderleri ise Antalya ve Mersin. Antalya, toplam sera alanlarının yüzde elli üç virgül ikisine ev sahipliği yaparak adeta Türkiye'nin sera başkenti unvanını taşıyor. Mersin ise yüzde yirmi birlik payıyla bu yarışta hemen arkasından geliyor. Bu iki şehir, coğrafi avantajlarını ve iklimsel elverişliliklerini tarımsal teknolojiyle birleştirerek, Türkiye'nin sera üretiminde öncü bölgeleri haline geldi. Plastik seraların tercih edilme nedenleri. Peki, neden plastik seralar bu kadar popüler? Bunun birkaç önemli sebebi var. Bir yıl boyunca üretim, mevsim koşullarından bağımsız olarak, sürekli üretim yapabilme avantajı. iki Verimlilik artışı, seralarda sağlanan ideal iklim koşulları sayesinde ürünlerin verimi artıyor. üç Çeşitlilik, seralar, farklı iklim gereksinimi olan ürünlerin yetişmesine olanak tanıyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.